Adalet tanrıçası Tomis'i hepiniz bilirsiniz. Hani şu elinde terazi olan ve gözleri bağlı. Peki bu terazi acaba Türkiye'de nasıl işliyor, nasıl tartıyor? Hadi bir bakalım. Terazinin bir kefesinde Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil var. Yasa dışı bahis reklamı yapmaktan 15 gün ev hapsinde tutuldular. Boğaz manzaralı villalarında 2 hafta geçirdikten sonra tamamen serbest kaldılar. Terazinin diğer kefesine bir bakalım mı? O kadar çok örnek var ki. Alın size bir örnek. Melek İpek. Hayrı dokunmamış, neredeyse insan bırakmamıştır memlekette ama 15 gündür cezaevinde. Üstelik birçok rahatsızlıkları var ve tabut denilen araçlarla cezaevinden hastaneye götürülüp getirildi. Üstüne üstlük de oğluyla telefon görüşü yapmasına da izin verilmiyor. Bir başka örnek Dilek Ekmekçi. Fuhşa sürüklenen çocuklar deyince aklımıza gelen sembol isim. O da yaklaşık 3 aydır cezaevinde. Üstüne üstlük Osman Gökçek'in şikayetiyle akıl hastanesine yatırıldı. Dilek Ekmekçi bu hukuksuzluklara tepkisini neredeyse 15 gündür sürdürdüğü süresiz açlık greviyle veriyor. Hemen bir örnek daha. Kazım Güleçyüz, Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni. O da vefat etmiş bir kişiye taziyede bulunduğu için evi basıldı, tutuklandı. Bir aydan fazladır o da cezaevinde kalıyor. İşte Tomis'in terazisi Türkiye'de böyle tartıyor. Acaba Tomis gözleri açılsaydı bu duruma ne derdi? Peki siz ne dersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum.